Merhabalar. Bugün 14 Kasım 2024. Çok güzel bir perşembe günü. Kahramanmaraş'tayız. Kendi memleketimdeyim. Eski sanayideyiz. Ankara'dan gelirken aracımla bir enerji sıkıntısı yaşadım. Nasıl bir sıkıntı? Hava karardıktan sonra kaloriferimiz kapandı. Esasında benim aküm eskidi. Fakat ben hem akü hem de yeni bir güneş paneli taktırmak istiyorum. Çünkü tek bir güneş paneli bu süre zarfında kullandığımda yetmediğini tespit ettim. Benim şurada bir tane güneş panelim vardı. Hemen şurada konuşlu. 205'lik. Aynısından bir de buraya takacağım veya bir küçüğünden. Maraş'ta çok sevdiğim Burak abime ulaştım. Abi böyle böyle bir durum var. Bana nasıl yardımcı olabilirsin? O da hemen Hacı Usta'yı aradı. Hacı Usta sağ olsun bize yardımcı oluyor. Burak abi merhaba.
Merhabalar efendim.
Abi ne yapıyorsun?
Kardeşimin işlerini hallediyoruz. <laughs>
Hacı Usta şu an kaynak yapıyor. Ustacığım kolay gelsin.
Oğlum.
Abi eline koluna sağlık. Yani esasında çok büyük bir iş değil ama Hacı Usta bizi kırmadı. Usta çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Küçük olabilir ama kalbi büyük bir insanın işi. <laughs>
Aynen abi, sağ olasın. Şimdi bu arka güneş paneli tutucuların bunu da öne planlıyoruz. Sonra araca monteleyeceğiz. En son boyayacağız değil mi abi?
Evet. Boyama işlemlerini unutmuyoruz. Niye? Pas olmasın diye çünkü.
Evet. Bu bunun astarlı boyası mı usta?
Evet, fabrika çıkışı.
Karavanımda Burak abinin de emeği var. Hacı Usta'nın da emeği var. Sağ olsunlar. Ver usta.
Elimizi yakmayalım.
Şimdi bu hangi taraf? Şu taraf. Ah, hemen şunu şuraya tutturacağız bak. Şimdi burada bir ayar yapacağız.
Şimdi parçamızın bir tanesini oturtturduk. Karşıladık. Burayı oturdu. Tam sıkmadık tabii ki, şu an deneyeceğiz. Şu karşıları da bir denedik. Orayı tam olarak oturtturduğumuzda güneş panelimizi deneyeceğiz. Sonra buralar tekrar güzelce kaynak olup malzeme ortaya çıktıktan sonra boyama işlemine geçeceğiz. <laughs> Anlat abi.
Bundan uğraşıyorum ben de.
<laughs> Ya Burak abi gerçekten çok iyisin ya. Vallahi Burak abi olmasaydı ben bunu burada yaptıramazdım. Kısa sürede yaptıramazdım. Böyle de güzel yaptıramazdım.
Teşekkür ederim. O senin güzel.
Şimdi güneş panelimizi yerine koyduk. Çok güzel. Sağdan ve soldan karşıladı. Bu 205'lik bir güneş paneli. Buranın güneş paneli. Şimdi biz bunu aynı eski yerine takacağız. Alttaki malzemeyi de denk getirdik. Son haline geldikten sonra boyaya hazır olmuş olacak. Şimdi Hacı Usta en son haline getirdi. Yerlerine taktık. Emaneten taktık tabii ki, oturuyor mu oturmuyor mu diye. Usta eline koluna sağlık.
Eline sağlık, hayırlı olsun.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Tam istediğim gibi oldu.
Bir boyamız kaldı.
Evet. Şimdi Burak abiyle Halit kardeşimi oraya götüreceğiz. Her iki parçayı da güzelce boyayacağız. Takmaya, kullanmaya hazır hale gelecek. Hacı Ustacığım, vallahi eline koluna sağlık. Bak ben sana kaç beden giyiyorsun abi?
XX large.
XX large değil ama bu. Sanırım bir bakayım. Bak bu bizim grubumuzun poları. Bunu da sana ayrıca hediye etmek istiyorum. Karavan Times poları. Large.
Hemen alıyorum.
Bir giy bakayım. Sen bunu var tişörtle giy abi. Oo süper oldu. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Abi seni seviyorum.
Burak abi vallahi çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Beni Hacı Usta'yla tanıştırdın. Abi inşallah güzel günlerde giy.
İnşallah. Allah razı olsun.
O araya koyalım. Sonra devam edeceğiz. Haydi bakalım. Abi çok teşekkürler.
Gel. Estağfurullah.
Şimdi Halit kardeşimin dükkanına gidelim. Güzelliği bir boyayalım abi.
Var mı isteyen? Seviliyorsun.
Yolunuz açık olsun.
Hacı abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Gitmeden bir müsaiden de gezek şöyle bir baraj havası, mis gibi hava.
Bir sonrakine inşallah.
Hadi Allah. Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi. Reis kolay gelsin. Değil mi ya?
Burak abicim kolay gelsin abi.
Teşekkür ediyorum. Erdi Bey.
Tüm işimizi bitirdik. Şimdi boyama işlemine geçtik.
Şimdi makyajlamaya geçtik.
Aynen. Halit kardeşimin mekanındayız. Burak abicim sağ olsun. Malzemeyi boyuyor da. Demirlerimizi Burak abiyle boyadık. Sonra tavanı da güzelce temizledim. Takım malzemelerimi aldım. Burak abi demirleri şimdi verecek. Takmaya başlayacağım. Ver abi, gönder. Burak abicim. Abi çok teşekkür ederim.
Görüşürüz canım. Ayıp ediyorsun abi.
Vallahi çok makbule geçti.
Yok.
Bunları her gördüğümde seni hatırlayacağım abi.
Teşekkür ederim canım.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ olasın. Yolun açık olsun. Şimdi ben de yukarıyı komple taktım. Bir şuralar kaldı. Onu da taktıktan sonra işim bitiyor. Tüm işlemlerimiz bitti. Güneş panelimi de taktım. Bir sonraki güneş panelimi de takmak için ayaklar hazır. Şu şekilde. Çok şükür Allah'ın izniyle bu işte kolay yollarıyla bitti. Güzel insanlar yardım etti. Güzel insanlarla çalıştık. Ve böyle bir eser çıkarttık. Güzel günlerde kullanmak dileğiyle.